Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane sürpriz konukla Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ve o sürpriz video konuğumuz gelsin. Konuğumuzun da ismini yorumlara yazın.
Merhaba arkadaşlar, ben adım Kuzey. Ee, beni tanırsınız zaten, Kuzey Baba Piro. Abone olabilirsiniz, like de atabilirsiniz. Yani abone olabilirsiniz yani istediğiniz. Ya, ya abone olun ya abone olmayın. Şimdi Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bir binadan arkadaşım Hasan. Bir videoda Prime denemiş. Arkadaşlar zararlı mı değil mi Prime? Yoruma yazabilirsiniz. Bakalım zararlı mı değil mi? Hadi.
Evet arkadaşlar, turumuza başlıyoruz şu an. Bir değil. Evet, arkada da Eybel Aras Baba Pro var. Onun da kanalına ulaşabilirsiniz.
Abone olun.
Ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar. İki, iki kanala da abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kaç saattir deniyoruz. Ekran video mahvoluyor. Bu sefer başardık şu an. Ayarlardan bir şey yaptık. Öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çok basit ya.
Arkadaşlar yarım saattir ölüp duruyor, bir de basit diyecek laf atıyor.
Arkadaşlar çok kolay, yendik.
Evet arkadaşlar, ilk sorumuz böylecikle bitti. Burada da Bay Bu Surat var.
Lan dur.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci turumuza başlıyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar bunlar basit mi gelecek bakalım. Size size de söylemeyi unutmayın. Like ve abone olun. Like up, abone ol, olmayı unutmayın ha. Sakın.
Arkadaşlar sizin de izleyenlere de söylüyorum. Sizin de kanalınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bana abone olanlara onları kanallarına gidip abone olacağım.
Abone olacağım.
Arkadaşlar benimkime de abone olsanız.
Benimkini de abone olursanız yapacağım.
Arkadaşlar bunlar basit gibi gözüküyor ama bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ali'yi seçmiş tabi basit ya olur.
Ali bayağı güçlü karakter. Kordelis var orada ya. Gel bakayım buraya. O Cordelius'unu aldım.
Pem'i de al.
Sıra sende. Aldık seni de. Tamam.
Evet arkadaşlar. Çift hesaplaşma kaldık.
Son.
Bunu kazanırsak turumuz bitiyor.
Ve kazandık. Bakalım ne, ne ödül verecek.
Çok güzel ödüller veriyor arkadaşlar. Uzun zamandır girmediğimiz için.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz.
Hayır arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hani.